İki Beşiktaşlı arasında kaybetti Redmond. Rozier. Dönüyor kaleci Mert. Mert ayağının altından kaçırdı. Bu top filelere doğru gitti. Ve büyük hatada Konyaspor öne geçiyor. Bruno Paz iki Beşiktaşlı arasından pası veremedi. N'Koudou. N'Koudou. Gedson Fernandes nefis pas. Cenk vurdu, gol! Cenk Tosun köşeye vurdu, golü attı. Cenk Tosun. Ahmet'ten pas. Baskı Beşiktaş'ta. Gedson Fernandes yine kazandı. Gedson Fernandes yerde kalıyor. N'Koudou, Joseph, Delali dönmek istedi, kurtaramadı. N'Koudou gitti oraya. George Kevin N'Koudou ortayı yaptı. Muleka, Tayfur bıraktı. Joseph vurdu, gol! Joseph de Souza!